Abi şok oldum ya. Ya meğerse koruma kadınmış. Ben de böyle cilveli cilveli falan yürüdüm üstüne.
Bak yemin ediyorum bizi bulur abi. Bak kimsenin başına gelmez, bizi bulur ya bir şekilde.
Yani dışarıya karşı erkek imajı verilmiş, çok akıllıca.
Abi zaten düşünsene şimdi bunlarda haremlik var, selamlık var. Şimdi koskoca Elzeker tamam mı? Karılarının yanına erkek koruma sokar mı? Sokmaz ama kafa işte düşünemedik.
E ne yapacağız peki şimdi abi?
Şimdi koruma dahil herkesi odadan çıkartmamız lazım. Yalnız otelden değil çünkü otelden çıktıklarında çantayı da yanına alıyorlar.
E sabah kahvaltıda gitsek odalarına.
Ha, kahvaltı nanay, kahvaltı nanay. Girdim odalarına, iki dakika duydum konuşuyorlardı aralarında. Kahvaltıya dışarıya çıkalım falan diyorlardı abi.
Ya ne olabilir çocuklar? Yani öyle bir koz bulmalıyız ki otele öyle gitmeliyiz ya. Hadi bir düşünün, düşünün, düşünün.
Ya Ferdi.
Ha?
Biz niye kazıyoruz burayı oğlum ya?
Oğlum Dodo ile buraya pizza geliyorduk, yatıyorduk, kalkıyorduk hatırlamıyor musun?
Ya hatırlıyorum, hatırlıyorum da nereden bileceğiz Dodo'nun parayı buraya koyduğunu? Ayrıca baksana bütün pis işleri biz yapıyoruz. Kız orada çay içiyor.
Oğlum hayatın çay kahve koyacağım be. Az kaldı hadi bakalım şuna adam gibi hadi kaz.
Abi, abi buldum abi. Hı. Girdim ya ben bunların yanlarına. Ne diyorlardı biliyor musunuz mu? Bak, ah kurtardım bizi. Dinleyin.
انت تعرفي بيهتر؟
Bihter. Ha Bihter, Bihter tamam tamam.
أنا أحبه كتير، keşke شوفه طريق.
إحنا نحب Sultan Süleyman كتير.
Vallahi siz bizim Turkish dizi bizden daha çok seyrediyorsunuz değil mi orada?
Biz e, ülkemizde onları çok seviyor ve izliyoruz. E, bir kere de olsa nerede görebiliriz onları?
Anam nerede göreceksin ya? Biz burada yaşıyoruz, biz görmedik ya. Çaktınız mı köfteyi abicim? Onları buraya getireceğiz. Bitti.
Güzel. Derya senin şu oyunculuk zamanlarından bunların böyle bilirsin ajansda dublörü çakması falan olmaz mı?
Var var abi. E, yani o zamanlar vardı.
Tamam o iş sende.
Kızlar bittik, çay koyun.
Ne yaptınız oğlum? Buldunuz mu bir şey?
Yok be abi, ne bulacağız orada ya?
Ben dedim size boşuna kolunuzu yordunuz.
Yapacak bir şey yok abi. Her yere bakacağız. Hiç olmazsa böyle aklımızda kalmıyor.
E abi siz ne yaptınız?
Plan hazır. Yarın bu işi çözüyoruz. Ehlen.
Ve sehlen.
Ben birazdan eve gidip uyuyacağım. Burası sende.
Tamam amirim, merak etmeyin.
Yarın Elzeker'in işi bitecek.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe, İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?